Torununu köpeğin dişleri arasından kurtarmak için yerlerde yuvarlanan anneannesi ise olayın şokundan uzun süre çıkamadı. Dehşet anları an be an güvenlik kamerasına yansıdı.
Köpek haykırıyor üstüme yavrum, haykırıyor. Kurtaramadım onu, çok uğraştım.
Küçücük bir çocuk ve ısrarla ona saldıran pitbull cinsi bir köpek. Bu dehşet verici görüntüler Ankara'da kaydedildi. 2.5 yaşındaki Bahar alışveriş yapan anneannesinin yanından bir an ayrıldı. Kendisine doğru gelen köpeği görünce tekrar anneannesinin yanına kaçtı. Ancak köpek peşini bırakmadı.
Arkamdan geçti, bir karaltı hissettim. Hiç o karaltıya bakmadan Bahar'ı aldığım gibi yukarıya aldım.
Köpek bir anda anneannesinin kucağındaki Bahar'a saldırmaya başladı. Talihsiz kadın büyük bir çabayla torununu kurtarmaya çalıştı. Yerlerde yuvarlandı.
Sardım kucağıma, burada şuradaydık. Burada dönerken dönerken düşmüşüz ama vuruyorum köpeğe, vuruyorum, bırak yavrumu bırak diye. Bırakmadı.
Çevredekiler korkarak da olsa yardıma koştu. Bahar ve anneannesini köpekten güçlükle kurtardılar. Ancak onlar markete girene kadar köpek çocuğun peşini bırakmadı.
Bahar'ı aldım, hala köpek Bahar'ın arkasından koşuyor. Bahar'ın arkasından koşuyor. Kapıları kapattılar. Kurtaramadım. Ayağını tuttu, oradan çekiyor ayağından. Bıraksam alıp gidecek yavrumu ya.
Hastaneye kaldırılan küçük kız bacağındaki kas yırtılması nedeniyle ameliyat edildi. Emniyet Bahar'a saldıran pitbull cinsi köpeği buldu. Baba Ümit Dağaşansa suç duyurusunda bulundu.
Bir hayvana zarar geldiği zaman bu hayvan hakları koruma dernekleri ayaklanıyor, ayaklansınlar. Haksız yere o hayvanlara eziyet edildiyse hakkını arasınlar, biz de arayalım. Ben de şimdi diyorum ki benim çocuğumun hakkını arıyorum. Buyurun bize destek olun. Bu yasak olan hayvanlar beslenilmesin.